Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu dağılmış kitapları toplayacağız.
Bir de kalemleri de toplayacağız.
Evet, hepsini toplayacağız işte, neyse. Sen kalemlikleri topla, ben yere boşaltayım bunları, daha rahat olur.
Hadi.
Arkadaşlar çok fazla kitabım var. Bir de öğretmen kaynak kitaplarında bayağı...
Evet arkadaşlar, bir de ka kalemleri çok varmış.
Onlar biç.
O yüzden onlar biraz çok oldu.
Öğretmen mi verdi sence onları? Sen mal mısın Sabri?
He, aldığınızı biliyorum ben.
Osurdum bu arada. <laughs>
Sen de sordun. Evet arkadaşlar, e, burada parka, parka gitmiştik.
At etti. Aha gene osurdum. Kaldırıp atıyorum. Onu boş ver. Onu boş.
Parka gitmiştik. Oraya birileri bir şeyler atmış işte.
Evet, onları topladık.
E, onları topladık.
Çöp, çöpçü gibi aynı desene.
Evet, biz çöpçü değiliz.
Anam düştünüz.
Biz aslında çöpçü.
Pardon. Heh, oldu.
Biz aslında çöpçüyüz. <laughs> Hem
Gerizekalı, sen çok konuşuyorsun ha.
ben
Sus Sabri, biraz. Biraz sus ha.
ben biraz arkadaşlar ya bir tane ben anlatayım.
Sus. Evet, yok.
Arkadaşlar Gülenler
Sabri şunları neden toplamadın? Sen bir mal mısın?
onlar yeri topluyorum.
Tam boş koy onu. Koyma.
Ya!
Bağırma mal.
Ya ben ne yapacağım? Ya o zaman sen ikimiz kitapları toplayalım.
Yarım saat. İyi tamam, sen şunları üsttekileri al, ben alttakileri.
Ne, neyleri alayım?
Hadi. Şunları sen alacaksın. İki.
Onları ben mi alacağım?
Evet.
Bunları da koyak.
Bunu da sen al. Diş fırçam ne var?
Kimin diş fırçası?
Benim.
Üstünde ne var?
Aslan var. Hadi kaldır hepsini. Kalk oradan, şu sandalyeyi kaldırayım, kalabalık oluyor.
Ya girer hayır ben.
Ya kalabalık oluyor.
Ya giremiyorum. Uzanamıyorum ben buraya.
Aa.
Bak yere eğileyim bak. Şurada çek bir tane çek.
Uzanıyor. Demek ki uzanıyor musun değil mi?
Aa, uzanayım. Evet arkadaşlar, bunlar boşaltıyor.
Bak şöylece al onu.
Şuraya koyayım.
Şuraya koy, bitti. Şöyle bak.
Ya ben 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 ben.
Şöyle üst üste koy, at yere.
Tekrar ben koyacağım.
Bir tane tekrardan koy.
Tekrar ben koyup çıkartacağım. Evet arkadaşlar. Kitapları topluyoruz.
Oraya toplanıyor mu sence? Yere atacaksın onları.
Atacağım da şöyle düzlüyorum.
Bir tane bir tane atma. Toplu toplu at.
Her zaman hepsini alacağım.
Üç tane üç tane at.
Bir,
İki.
üç,
Üç oldu. Neyse hadi. Hah.
bir, iki. Şuradaki kitapları da ben alayım.
Anneannem telefonda git de ver.
Vereceğim.
Hadi şimdi. Onlar benim mal, ben koyacağım onları.
Ben anneannem girer.
Üsttekileri koy.
Anneannem telefon verir şöyle.
İyi tamam, geç.
Samsung.
Evet. Bakın arkadaşlar, bunu okuldan vermişlerdi. Anadolu'ya can verenler diye bir kitap. Koydum yine buraya. Şimdi
Evet arkadaşlar, geldim.
gene ısıracağım şunu. <laughs> Tamam, kameranın ağzına çok girme, çekil. Arkadaşlar şimdi düzenlemeye başlayacağız. Masa bomboş bakın. Şöyle. Orada da.
Yere göster, bir de yere göster.
Bakın çekil. Aha, bu kadar kitap var. Bir sürü.
Ayağımı görüyor musunuz? <laughs>
Gerizekalı, ayak gösterilir mi bir video?
Aa, kitabı, şu kitapları da boşaltalım.
Onu boşaltma.
Ha tamam.
Öyle kalsın.
Aa, ayağıma bir şey battı.
Ne baktım al.
Şu, ben bunları toplayacağım.
İyi tamam, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Şimdi sen şunları al bak.
Ben bunları toplayacağım.
Sen bunları topla. Nereye koy biliyor musun?
Nereye?
Şu üst bölüme koy, şuraya.
Tamam. Kardeş olacağına fazla benden uğraşma.
Şimdi ben de defterleri toplayayım.
Kardeş benden uğraşma. Başını yakarsın.
Tamam, sus. Bir de şöyle aldım.
Evet arkadaşlar, ben bunları topluyorum. Çünkü fazla da dağılmış.
Bunları böyle buraya koyacağım. Bekle bir saniye. Böyle ortaya koyalım.
Arkadaşlar.
Ama
Bugün böyle kombin yaptım.
saçma sapan lanetli bir kombi.
Evet. Bunları ben bence şuraya koyacağım.
Oraya koyma. Üste koy. Üst daha rahat bence.
Yeri aynı yeri değil ki. Gülender. Benim adım Sabri Yusuf, onun adı Gülender.
Benim adımı biliyorlar zaten. Söylemene gerek yok.
Hadi bir daha hatır
Ben ilk videomda tanıttım onlara adımı.
hatırlattılar diye. Ya he, bunlar yere çektiğim şeyler değil ki videocular.
Ne?
Bunlar başka videocular. Şu kalemleri alayım, şuraya koyayım kalemleri.
Oraya koyma. Ora, ora annemin yeri, mal mısın?
Anneni.
Çöpe atar onları, ver. Onları şöyle, yok şu araya koy.
Bence de. İlk bakayım. Ben de şunları toplayayım.
Olay. Bununla yaşamak bir olay bakın.
Ben şu hikaye kitaplarını toplayayım ben bir tane.
Bir hayvanla yaşamak olay.
Şu hikaye kitaplarını.
Bunları da al. Ben de normal kitapları toplayayım. İyi.
Birazdan ben de normal kitapları doldurup şey koymaya başlayacağım işte. Yavaş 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 başlıyor.
Onlar normal kitap. Onları ben alıyorum tabii de.
Yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar işte. Çalışıyor. Şu altları da toplayalım yani.
Alta gerek yok Sabri.
Sen birinci kattasın, annen ikinci katta, bir de annem bir tane daha üçüncü katta.
Evet.
Sen birinci kattasın.
Evet.
Çünkü onlara bir yeni dolap aldık.
Çekil.
Bu bizim benim eski dolabım.
Sen gerizekalı, ne alakası var? Bu benim. Öğretmenimiz verdi bize mal.
Herkese mi verdi?
Herkese vermedi. İhtiyacı olanlara verdi.
Sizi şuradan kaldıralım.
Bunları şuraya koydum.
Bakın bu kadar kitap koyacağız. Dünya kadar kitap.
Şuraları da göster.
Bekle.
Neyse şuradakileri de toplayayım ben.
Dünya kadar kitap var burada. Sabri bunlar buraya değil biliyorsun değil mi?
Neylere?
Bunlar.
Neyle?
Bunlar bunlar.
Onlar oraya koydum. Onlar yer olarak koydum.
Hayran değil tabi, hayran.
Bunları falan, kalemlikleri.
Onları bir hele sen be. Boku bok ettin her şeyden.
Sen Ferda çekmemişsin ki.
Doğru.
Şunun içinde ne var?
Onun içinde normal boyama kalemlerim var, elleme.
Bakayım.
Kaybedeyim şimdi. Hadi.
Ya tamam.
Şu uçluyu ver.
Uçluyu bilemem.
Defteri şuraya koy. Benim koyduğum yerlere koy.
Hani nereye?
Şu defteri yere.
Ben bunu, bunu şeye başka yere koyacağım. Bunu.
Onu şey şeylerin yanına koy. Hikaye kitaplarının.
Neyleri? Böyle koyayım.
Bunu da koy yanına. Bunlar buraya değil biliyorsun ki.
Evet arkadaşlar.
Bu buraya.
Bu Gülender'in tabii ki bu Gülender'in e, arkada kağıt var.
Tamam, o şu an gözükmüyor. Sus.
Bakın işte ben de buradayım. Onun içinde ne var?
Boncuk.
Bir de göster ya. Görmedim aslında da boncuğu.
Al bak.
Ama ne güzel boncuk. Krem mi koydun içine?
Ne kremi gerizekalı, krem değil.
Altındaki ne o zaman?
Islak mendil onlar.
Niye?
Cetvelimiz var burada. Aa, şunu koyacak yer kalmadı. Ne yapacağız? O zaman dur bekle.
Ne yapacağız? Şuraya koyalım mı?
Bekle şunları şey yapalım, bekle, çekil. Şunu da şuraya koyak.
Bunu buraya koyak.
Ondan sonra bunu...
Şunu, şunu, şunu.
Hayır, onu ver.
Bence bunu buraya koyak.
Hayır, alakasız şeyler düşünme biraz.
Şunları şuraya koyak.
Ha, onları oraya koy.
Şunu da. İyi, bok gibi yer oldu.
Olsun.
Bok gibi.
Şimdi bunu buraya koyacağız. Yer var bak hala.
Arkasına da şunu koyalım.
Evet, bunu koyacağız. Sonra oraya onlar olmaz.
Kalemlikler üstüne koysak ne olur?
Olmaz. Ee, dur.
Ses sığmadı arkadaşlar.
Kalemlikleri şuraya koyalım. Anam.
Bir sürü yer var ya.
Bunu ayrı bir yere koyalım. Bunu buraya koyalım. Bu burada kalsın.
Bunu buraya koyarım.
Tamam, koy. Bu da burada. Hazır arkadaşlar. Şimdi size gösterelim. Çekil.
Ben burada oturayım ya.
Şöyle. Tamam, bakın şöyle tertemiz bir dolap. Çekil. Bakın şurada.
Tertemiz dolap diyorsun da tavanı göstersene bir tane.
Gerek yok.
Tavan hep sümük.
Sus Sabri. Boğarım seni. Bakın orada resim defterim falan var. Orada böyle.
Şurayı da göster.
Şurada tekno kitaplarım var, gösteriyor.
Şu annenin yerlerini de göster.
Gerek yok.
Bakın.
Bizim düzenlediğimiz yerler yeter.
Bu da benim aynam arkadaşlar.
Ne sen aynen bırak.
Evet arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. Bir el salla arkadaşlara.
Evet ya. Bir şey diyeceğim Gülender. Bir tane daha çekelim arkadaşlar, bir daha görsün.
Ne diyeceğim? Tamam neyse sus.
Ne çekelim? De.
Boş it. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Tamam çekek ya.